Merhaba arkadaşlar. Bu videoda harikalar yaratan arşiv filtreli SiBSeTiHO programına nasıl sahip olabileceğimizi göstermeye çalışacağım. SiBSeTiHO programının çalışmasını daha önceki videolarda izleyebilirsiniz. Ayrıca e, bu programın özelliklerini de önceki videolarda görebilirsiniz. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki Excel programları, Microsoft Excel programları Windows tabanlı işletim sistemlerinde ve Microsoft Office iki bin yirmi bir ve sonrasında maksimum performansla çalışmaktadır. Ee, diğer işletim sistemlerinde çalışmazlar. Ee, önceden bunun bir uyarısını yapayım. Çünkü bazen sorun çıkıyor. Şimdi gördüğünüz gibi programımız zaten böyle bir bültenden yola çıkılmış. Burada zaten şeyleri var. Daha önceki programlarda da zaten izlemişsinizdir. Burada yine bir statistik sayfası var. Daha sonra listeye geliyoruz. Buradan sonrakiler zaten normal kendi şeyleri. Burada şuradaki seçimi yaptıktan sonra, yani tüm ligler, ana ligler, tüm liste ve iddaa gibi seçimleri yaptıktan sonra liste güncelle dediğinizde buraya günlük liste gelir. Daha sonra ister seçersiniz, tek maç analizi yaparsınız, ister tümünü analiz et dersiniz ya da isterseniz istediğiniz maç sayısından başlayıp istediğiniz maç kadar analizi yaptırabilirsiniz. Bundan sonra analizi yaptırdığınızda şuraya atar. Bu programın ilk, e, verdiği analiz yeridir, sistemidir. Bu da ikinci, e, yani arşivden sonraki verilen sistemdir. İkisinin birbirini tutması tek maç için, yani yaptığınız bir maç için bunların ikisinin sonuçlarının birbirine uyuşması, e, maksimum performansı verecektir. Şu kayıt bölümü birinci, şu birinci, e, analizin sonucudur. Tamam mı? Bu analiz sonucuna göre şuradaki arşivden yaklaşık gördüğünüz gibi doksan bir bine yaklaşık doksan bin maçın içerisinde şurada gö- gösterilen filtredeki gibi şurada gösterilen filtrelerden geçer. Şuradaki kriterlerden geçer.
Şu sonuçlardan geçtikten sonra şurada da yine skorlar falan var. Buradan sonra filtrelere uyanları buraya yazar. Uymayanları, uyanları ve uymayanları da bu Xbanko'ya yazar. Bütün yaptığı analiz maçlarını da buraya yazar. Bütün şeyleri vardır burada. Sonuçları vardır. Şuradan ee, işte bütün maç sonu iki buçuk alt, üç buçuk alt, K G falan hepsi burada vardır. Yani şunu söylemekteyim. Programın birinci analizdeki programın sonuçlarını buraya yazar. Bu sonuçlara göre arşivde doksan bin maçın içinden geçirip bu filtreye göre uyguladığını da filtreden geçenleri buraya yazar. Geçip geçmeyenleri buraya yazar. Burada da bütün maçların yani ne sonuç verdiğini görebilirsiniz şu şekilde. Şu yeşillerin hepsi tutmuş maçlardır. Bir de şurada kupon sayfamız var. Bu kupon sayfasında da e, kupon oluşturabiliyoruz. Yani buraya attığı maçları kuponumuza yazabiliyoruz. Daha yüksek oranlıdır. Taraf bahsinde yani şöyle diyeyim, yani şurası taraf bahsidir. Yüksek oranlılar yüksek bir şekilde gelmektedir. Yani şu mesela dünkü maçlarımız. Dün beş tane maç çıkardı. Hem iki buçuk üstler hem maç sonu hem banko bölümü full geldi gördüğünüz şekilde. Zaten onu da dün biz Telegram grubumuzda öncesinde paylaşmıştık. Mesela bak maçları biz bunu çok öğleye doğru paylaşıyoruz maçlar başlamadan önce. Bunlar da maçlar başladıktan sonraki sonuçlar. Bu da tutmuş kuponlar gördüğünüz şekilde. Hiçbir problem yok. Şimdi buraya nasıl geleceğiz? Nasıl yapacağız? Şimdi YouTube kanalına geldiğimizde Yücel Sağlam bulduğumuzda öncelikle bu arada bir beğenme, video için bir beğenme ve üye değilseniz, abone değilseniz bir aboneliğinizi alırız. Bahsettiğimiz videolar burada. Bir sürü video altında programlarımız da var ücretsiz. Mesela Maçkolik diye adresim şeyimiz var. Ee, Maçkolik geniş ekranı G'ye geniş ekranı çeker full time. Kopyala yapıştır yaparak günlük sonuçlarıyla birlikte alabilirsiniz. Şimdi bu SiBSeTiHO programına sahip olmak için katıl yapmanız gerekiyor. Ya buradan yüzbaşı mertebesinde bir kerelik, bak bir kerelik yüzbaşı mertebesinde katıl yaparsınız. Bu konuyla ilgili sorunları olan varsa bana mail atabilirler. E, mailimiz de zaten burada. y c l s g l m et gmail nokta com'dur.
S G L M et gmail nokta.
Daha sonraki daha sonraki güncellemeleri almak için de başçavuş seviyesindeki üyeliğiniz yeter. Ee, bir Eylül'e kadar bu ücretler geçerlidir. bir Eylül'den sonra bir Eylül günü ücretler yukarı yönlü güncelleme yapılacaktır. O yüzden şu anda yirmi günlük, yirmi iki günlük bir, hatta yirmi üç günlük bir süremiz var. Ee, programı isteyenler ellerini çabuk tutsa iyi olur. Ee, bir Eylül'de programlara ve üyeliğe bu ekonomik şartlarda bir e, yukarı yönlü güncelleme gelmesi çok olasıdır. Bunu gördükten sonra dediğimiz gibi bana mail atıyorsunuz. İster buradan üye olup mail atıyorsunuz ya da dediğim gibi normal mail atıyorsunuz. Ondan sonra ben sizi yönlendireceğim gerekli şekilde. Mail adresimiz bu. Programlar size önce ne gelecek size?
nokta com'a YouTube adı
Size bir program atacağım. Çünkü benim programlar bir bilgisayarda kişiye özel olarak hazırlanıp gönderiliyor. O yüzden de sizden istediğim için size e, önden bir bana kod göndermenizi gerektiren bir program göndereceğim. O programda şu: Seri Kontrol yüz diye bir program göndereceğim size mailde. Bunu bilgisayarınızda açacaksınız.
gönderdiğim mailde işi bırakıldı diyor gördüğünüz gibi.
Açtığınızda eğer çalışmazsa, şu şekilde bir uyarı verirse, şu, şu vermezse, yani bu şekilde çalışırsa problem yok.
Görüntüsünü bekliyorsunuz.
Verirse ne yapacaksınız? Bilgisayarınızda makrolar devre dışı kalmıştır diyeceksiniz. Şu makrolar devre dışı kaldı, kaldıysa videomun da gördüğünüz gibi şuradaki süresinde bir zaten bir buçuk dakikalık bir olay. bir virgül sıfır sekizde nasıl o, bu işi çözüldüğünü anlatıyorum size.
Özelliklere geliyoruz.
İndirdiğim programın sağ klik yapıp özelliklerinden şuradaki engellemeyi kaldır tikini işaretliyorsunuz.
Şurada güvenlikle ilgili
Sonra programı Excel'i tekrar açıyorsunuz. Size bu şekilde bir soruyor.
şurada zaten yazıyor.
Şimdi çalışacak diyor.
Şimdi lütfen S T K numarası bana mail atın.
Gördüğünüz şekilde tamam diyorsunuz.
Bundan önce şunu söyleyeyim. Eğer böyle bir şey çıkmazsa, bazen çıkamayabiliyor. Böyle bir şey çıkmazsa buradaki izliyorsunuz. Tıklıyoruz.
Bildiğiniz gibi özellik her şekil ister
Tamam dedikten sonra size böyle bir numara veriyor.
kalın e, ya
Bu numarayı bana gönderiyorsunuz. Ben de bu numaraya göre sizin programınızı hazırlıyorum. Ee, bu numarayı vermeden vermezse zaten öbür göndereceğim programda çalışmaz yani. Bunu, bu Excel'i çalıştırmanız gerekiyor dolayısıyla. Daha sonra gönderdiğim program. Şimdi bu program e, hem oranlarla hem istatistiksel olarak çalıştığı için daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Selenium Basic. Şuradaki Selenium Basic videomdan Selenium Basic'in nasıl yüklendiğini izleyeceksiniz. Bunu yükleyeceksiniz. Selenium Basic programını şu saat şuradan sonra başlıyor mesela nasıl yüklediğinizi dokuz buçuk dakikadan sonra Selenium Basic'in nasıl yüklendiği burada açıklanıyor bu videomda. Bunları yükledikten sonra geliyoruz neye? Chrome'a. Chrome'da da şu şekilde şu şeye geldiğinizde mesela şuraya basıp şuradaki üç noktaya bastığınızda şurada yardım var. Şuradaki Google Chrome hakkında bastığınızda şurası gelecek. Buradaki şuradaki seri numarasına göre derleme numarasına yüz on beş yazar mesela. Ona göre internette Chrome Driver şu adreste şurada ilk yüz on beş neyse onu bulup yükleyeceğiz. Burada şu anda bu biraz geri kalmış. yüz on dört var burada en son. Fakat yüz on beş için diyor şuraya tıklayın diyor mesela. Şuraya tıklıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Şurada zaten yüz on beş versiyonları var. Windows için bahsediyoruz. Chrome Driver Win otuz iki şurasını gördüğünüz şekilde zaten stable dediği yerden şunu bilgisayarımıza indirmemiz lazım. Böyle bu, bu bunun için geçerli. Diğer türlü oradan zaten göreceksiniz. Kopyala deyip ya da kopyala deyip aynı şekilde buraya yazıp yapıştırırsanız buraya şuraya indirecek. Gördüğünüz gibi indirdi. Sonrasını zaten buradan sonraki izlediğiniz videoda gösterecek size ne yaptığını, ne yapmanız gerektiğini. Son olarak da Microsoft Net Framework denen bir uygulama var. Onu kontrol etmemiz lazım, yüklü mü diye, güncel mi diye. Bu, bunun için denetim masasına giriyorsunuz. Program kaldıra basıyorsunuz. Şuradan Windows özelliklerini aç veya kapat tuşuna basıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi ilk başta Net Framework üç buçuk.
Şu artıya tıkladığınızda şu ikisinin de tikli olduğundan emin olmanız gerekiyor. Eğer tikli değilse ikisini de tıklayıp tamam diyorsunuz. O gerekli şekilde internetten e, indiriyor programları ve yüklüyor. Ondan sonra Excel'i çalıştırabilirsiniz rahatlıkla. Zaten herhangi bir şey olursa ben Telegram grubundan yardımcı oluyorum. Zaten mailde çekersiniz. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle herkese bol şanslar diliyorum.